Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünlerde tüm mutfaklarda bolca herkesin hazırlık yaptığı gibi kış hazırlıklarından biri olan benim her sene yapmış olduğum biber kızartmasını nasıl yaptığımı ve buzluğuma nasıl koyduğumu sizlere bu videomda göstermek istedim arkadaşlar. Yeşil biberi yıkadım ve görmüş olduğunuz gibi yaklaşık beşer santim onar santim büyüklüğünde biberlerimi doğradım. beş kilogram biber var şu anda önümde. Şimdi o biberleri kızartmaya başlayacağım. Bildiğimiz gibi biberimizi yağın içinde kızartıyoruz. Kızarmış olan biberleri geniş bir kabın içine çıkartıyorum arkadaşlar. Bu sırada hiç tuz eklemedim ben. Tuzu en son domates sosunun içine ilave edeceğim. Ben yıllardır bu tarifi yapıyorum. Gerçekten kışın çok hazır ve pratik bir yemek oluyor. Akşam yemeklerinde de olabilir, sabah kahvaltılarınızda da olabilir. Her öğünde çıkartıp pratik bir şekilde yiyebileceğiniz çok kolay bir kızartma tarifi arkadaşlar. Ve kış boyunca hatta birkaç senede buzluğunuzda rahat bir şekilde saklayabilirsiniz. Biberlerimin birazını kızarttıktan sonra domateslerim vardı. Yaklaşık üç kilo kadar domatesi küp küp doğradım arkadaşlar. İçine de bir baş sarımsağımı rendeledim. Bir leğenin içine domates ve sarımsağı aldıktan sonra tuzunu ilave ediyorum. Sarımsaklarla beraber domatesleri güzelce karıştırıyorum. Tuzu domatese ilave ettim ben arkadaşlar. Bibere eklemiyorum tuz. Domatesten tuzunu alacak biber kızartmamız. Eğer eksik görürseniz sizler içine daha sonra da tuz ilavesi yapabilirsiniz. Bu yöntemle hazırlamış olduğumuz biber kızartmasını kışın nasıl tüketeceğimizi de sizlere anlatayım arkadaşlar bu sırada. Şimdi yarısını kızartmış olduğum biberlerin üstüne ben hazırladığım domatesin bir kısmını bu şekilde ara kata koyuyorum. Daha sonra kalan biberlerimi de kızartıp kat kat domates biber şeklinde yapacağım ve birazdan sizlere videomda da göstereceğim nasıl poşetlediğimi. Bu poşetleri buzluktan çıkardıktan sonra hiç eritmeden direkt olarak tavanızın içine alın. Yapışmaz bir tava olmasını tercih edin. Kısık ateşte ağzına bir kapak kapatın ve kendi kendine erimesini ve ısınmasını bekleyin. Sanki yeni kızarmış gibi domatesin vermiş olduğu suyla beraber biberler hem ısınmış hem de buzundan çözülmüş olacak arkadaşlar. Sofranıza sıcak bir şekilde biber kızartması koyabilirsiniz. Ben bu tarifi gerçekten yaklaşık on on beş senedir yapıyorum.
Çok kolay ve pratik bir tarif. Lezzeti de gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Biberi daha önce hiç bu şekilde kızartıp koydunuz mu bilmiyorum ama ben yıllardır dediğim gibi yapıyorum. Çok da memnun olduğum bir tarif arkadaşlar. Kış hazırlıklarımın içinde benim mutfağımda olmazsa olmaz tariflerden biridir bu şekilde biber kızartması yapmak. Ve dediğim gibi birkaç senede bunu buzluğunuzda rahat bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi domatesler suyunu biberlerin içine saldı. O suyu da poşetlerin içine almaya dikkat edin. O suyu da kesinlikle atmayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi tavanın içine koyduğumuzda domatesin suyuyla beraber biberler hem buzunu çözecek hem de yeni pişmiş gibi sıcak olacaklar. Poşetin içine yemek istediğiniz kadar miktarda koyun. İçindeki havayı bastırarak çıkartın ve ağzını kapatıp bu şekilde buzluğunuza kaldırın arkadaşlar. Umarım verdiğim tariften memnun kalmışsınızdır. Eğer tarifimi beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.